Abi.
<laughs>
Nasıl abi, yeri beğendin mi?
Oo. <laughs> Çekten bak, on numara bura.
Böyle çekim değil mi?
Gelin gelin de.
Angel'in, Angel'in.
<laughs>
Gel otur gel Serkan.
Sen de gelsene. <laughs> Rapper.
He? He konuşuruz.
<laughs> Çok tatlı bir abi.
Ay ben bulacağım Sena'yı sana, tamam mı?
Tamam. <laughs> Niye?
Sena'yı bulacağım sana.
Öyle <laughs> tamam.
Ya, yerli Joker diye atacağım abi YouTube'a.
Valla.
E, tabii.
Oo. <laughs>
Hadi dayı biz resepsiyona gidiyoruz. Var bir isteğin.
Yok.
Otur otur biraz daha. Dur, yerli Joker. Sen fil, filme o, filmde oynar mı abi?
Oo.
Me- menajerim ben olacağım ama.
Tamam. <laughs> Gülen filmi. <laughs> Gülen adam seni.
Gülen film, Gülen Adam. Gülen Adam yediye kadar yolu var abi. Oturduğumuz yerden para basacağız.
Oo aynen.
Artık be- belediyede çalışma etti.
<laughs>
Manisa gidiyor. <laughs>
Menajerim benim abi, başkasına ne kadar para alacağım?
Tamam yok ya.
Yü- yüzde kaç vereceğim bana? Yüzde, yüzde yirmi beş. Yüzde yirmi beş. Yüzde yirmi beş hakkımı isterim abi. Yüzde yüz yirmi beş.
Dayı Şaban'ın filmdeki gülen adam hastalığı varmış. Sürekli gülüyor. Dayı sen ilk buraya girer girmez de gülüyordun.
Evet.
Otobüste de gülüyordun.
Aynen.
Otobüste de gülüyordun. O zaman senin hastalıktır.
yedi yirmi dört abi.
Gerçekten hastalıktır.
Hastalık mı zaten söylüyor?
Senin şoförün kimdi? Buradaki adam.
Bilmiyorum.
Amin oğlum.
<laughs>
Ya oğlum bu gerçekten hastalık. Bir insan istese de bu kadar gülemez kendi.
Evet.
Ama çok iyi değil mi? Neşedir lo.
Ha? Tamam ama istese de gülemez bir insan bu kadar.
Sana abi şeyler düzenleyeceğiz.
Yok abi, sen bir yere otur sadece gül.
Mitingler. Mitingler düzenleyeceğiz.
Miting tamam.
Tamam.
Gülme mitingi.
<laughs>
Gülen miting.
Miting Berşan King yapacağız seninle.
Dayı sen burada gül kendine, biz gidiyoruz.
<laughs> Bitti mi?
He.
Bitti abi.
Hadi.